Günaydın ortak. Nasılsın bugün?
Yemin ediyorum bu adamdan nefret ediyorum.
Ne oluyor oğlum?
Boş ver. Tansel Bey, biz sizin teklifinizi düşündük. Kabul ediyoruz.
Güzel. O zaman ben karşı tarafla bir an önce iletişime geçiyorum. Siz de müsait olduğunuzda hemen gelin ki şartları konuşalım iki ortak olarak. Ha?
Tamam, biz müsait olunca sizin yanınıza geleceğiz şartlar için.
Tamam. Görüşürüz ortak.
Ne olmuş oğlum?
İstediğiniz zaman gelin şartları konuşalım diyor.
Tamam hadi, hadi.
Hadi.
Ya bir kahvaltı yapsaydınız.
Öyle bir vakit yok. Artık idmanlara başlamamız gerekiyor. Bu adam Bakakis gibi değil. Yavru Ceylan bayağı zorlu bir rakip. Adam çevik, hızlı, seri, güçlü. Hemen idmanlara başlamamız gerekiyor. Hadi. Fırat, bir şey soracağım sana ya. Sen bir anda fikrini değiştirdin.
Nesli anlatır sonra.
Ne anlatıyorum ya?
Ne oldu? Aman be.
Ya Zafer, bu Steiger'in boyu kaçtı?
1989 Almanya Düsseldorf doğumlu. 1.88 boyunda, 91 kilo ağırlığında. Karısından 3 ay önce ayrıldı. Güneş kadar bir evladı var. 24 tane maç yaptı. 21 tane galibiyeti var. 3 tane mağlubiyeti var. Bir tane nakavt oldu. Bir bakalım kime karşı. Benim adama karşı. İrlandalı James bunu yere indirdi.
Oğlum sen hasta mısın? Ha? Adamın boyunu sordum sana, seceresini veriyorsun.
Benim işim bu Kafkas Bey.
Günaydın.
Günaydın. Hayırdır, nereye?
Hava çok güzel, dolaşayım dedim biraz. Sıkıldım evde. Siz nereye?
Bizim bir boks toplantımız vardı, ona gideceğiz.
Sen de gelsene bizle.
Yok, ya ne alaka? Biz şey anlamında, biz boks toplantıya gideceğimiz için.
Zaten toplantı değil oğlum. Tanışmaya gitmiyor muyuz? Öyle dedin.
Tamam Fırat, sorun değil. Toplantıya gidiyorsunuz.
Yok ya. Gel, gel.
Gel ya, gel. Gel.
Baba. Baba bak giriyorum. Yani güya emekli oldum baba, salonu işletiyorken daha çok görüşüyorduk.
Kafede buluşalım mı Nesli? Çok önemli. Konuşmamız lazım.